Merhaba arkadaşlar. Yasamayla devam ediyoruz yine. Bir önceki videoda seçimleri inceledik. Şimdi milletvekili seçilme yeterliliğini inceleyeceğiz. Bu seçimlerde milletvekili adayı olmak için aranan şartlar neler? Hemen başlayalım kısa kısa milletvekili seçilme yeterliliğine. Şimdi bir kere Yüksek Seçim Kurulu meselesini unutmayın arkadaşlar. Hemen ilk cümlemiz o zaten. Adaylık başvurusu Yüksek Seçim Kurulu'na yapılır ve seçim ve adaylıkla ilgili her türlü itiraz yine Yüksek Seçim Kurulu'na yapılır ve nihai kararı o verir. Biliyorsunuz ki Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarına yargı yolu kapalı, son sözü o söyler. O yüzden e, önce bunu bilin. Ha, Yüksek Seçim Kurulu nelere bakar, neye göre kişinin aday olup olmayacağına karar verir noktasından devam edersek, birincisi tabii ki nedir? Türk vatandaşı olmak. Burada bana gelen sorulardan bazıları şöyle, ya hocam işte hani hem Türk vatandaşı hem Alman vatandaşı aday olabilir mi? Ya da üç vatandaşlığı var, iki, bizi bu ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yüksek Seçim Kurulu'nun tek bakacağı şey Türk vatandaşı mı değil mi? iki, üç, beş, on vatandaşlığı bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece Türk vatandaşı olup olmadığına bakarız. Sonradan mı kazanmış, önceden mi kazanmış, o da ilgilendirmez. Başvuru yaptığında Türk vatandaşlığı varsa şartı sağladı. Cepte. iki. on sekiz yaşını doldurmuş olmak. Bu yaş şartı iki bin on yedi değişikliğiyle yirmi beşten on sekize indirildi. Bu anlamda. O yüzden buna dikkat edin. Henüz sormadı da bunu. Artık milletvekili, belediye başkanı, köy muhtarı ne seçilmek istersen on sekiz yaş. Oy kullanmak istersen on sekiz yaş. Tek bir yerde yaşa dikkat edin. O da Cumhurbaşkanı seçilme yaşı kırk yaştır. Onun dışında standardımız hep on sekizdir iki bin on yedi değişikliğiyle. Öğrenimle ilgili en az ilkokul mezunu olmak seksen iki Anayasası'ndan beri böyle. Daha önce nasıldı derseniz okur yazar olmak yeterliydi seksen iki Anayasası'na kadar. Eğitim şartını arttırdı diyebiliriz bir anlamda. En az ilkokul mezunu olmak şeklinde, buna da dikkat edin. Dördüncüsü iki bin on yedi değişikliği yine daha önce askerliğini yapmış olma şartı vardı. Şimdi ise askerlikle ilişiği olmamak şartı var. Askerlikle ilişiği olmamak demek zaten yaşı on sekize çekince askerlik yaşı yirmi bir. Askerlik yaşına gelmemiş olan olabilir. Askerlik yaşına gelse bile tecilli olan olabilir. Veya askerlikten muaf tutulmuş biri olabilir. Sonuç, asker kaçağı olmadığın sürece askerliğini yapmadan da vekil adayı olabiliyorsun. Aynı şey memurluk için de geçerli. Daha önceki yıllarda memurla ilgili aşağıdakilerden hangisi gerekmez diye bir soru sordu.
Askerliğini yapmış olmak diye cevap verdi. Çünkü gerek yok. Milletvekilliğinde de askerlik yapmış olma şartı yoktur. Buna dikkat edin, iki bin on yedi değişti. Kısıtlı olmamak elbette fiil ehliyetinin şartı. Kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak hakkında bir mahkeme kararı bu yönde verilmiş olmaması lazım. Böyle bir yasak olmaması lazım. Ve en önemlisi taksirli suçlar hariç toplam bir yıl ve üstü hüküm giymemiş olmak diyor. Yani taksirli suçtan bir kişi ne kadar hüküm giyerse giysin milletvekili seçilebilir. Taksirli suçtan giydiği hükümleri hiç gö- göz önünde tutmuyor Y S K. Diğer hükümleri, yani kasıtlı hükümlerde toplam, yani toplam dediği birkaç suçun toplamı, birkaç cezanın toplamı olabilir. O güne kadar aldığım bütün cezaların toplamı bir yıl ve üstü olmayacak taksirlileri düştüğümüzde. Yani bir kere de bir buçuk yıl hüküm aldım kasıtlı suçtan, aday olamazsın. Ama birkaç cezan var, beş yıl, beş ay, altı ay, üç ay, e, toplam yine bir yılı geçiyorsa, bir yıl ve üstü oluyorsa yine aday olamazsın diyebiliriz. Ama taksirli suçtan ne kadar hüküm giyersen giy aday olabilirsin. Burada dikkat etmeniz gereken zaten en önemli nokta üç tane. Yaş değişti, on sekiz, buna dikkat edeceksiniz. Askerlik meselesi değişti. Askerliğini yapmış olma şartı yok. Buna dikkat edeceksiniz. Bir de hüküm giyme meselesine dikkat edeceksiniz. Taksirli suçlar sayılmıyor. Onun dışında da bir yıl ve üstü hüküm giymemiş olman lazım. Bir de üç suç tipi var. Bunları da bir yılın altında bile hüküm giysen, bir gün bile hüküm giysen, affa uğrasan bile hüküm giydikten sonra sicilin bile temizlense milletvekili adayı olamazsın. Biri ağır hapis cezası, ağır ceza mahkemelerinden bir hüküm almak. Diğeri yüz kızartıcı suçlar, diğeri de terör suçları. Terör, yüz kızartıcı suç ve ağır hapis cezasından bir gün bile hüküm giyen milletvekili adayı olamaz. Yüz kızartıcı suçları anayasa şöyle sayıyor: hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, rüşvet, zimmet, ihaleye fesat, inancı kötüye kullanma. Bunlar genelde beyaz yaka suçları olarak geçiyor. Yani geçmişinde e, memur bir takım sıkıntılar yaşamış ya da e, memurla bir takım ilişkiye girmiş noktasında ihaleye fesat karıştırma ya da memura rüşvet verme. Bunlar teknik olarak bir gün bile hüküm giymemen gereken suçlar, ağır hapis cezası, yüz kızartıcı suçlar ve terör suçları. Kesinlikle bununla gelme diyor anayasamız.
Bunun dışında ekleyeceğim ufak tefek şeylerden biri, görevinden istifa etmeden aday olamayacaklar vardır. Görevinden istifa etmeden aday olamayacaklar. Bunları birkaç önceki videomuzda parti üyesi olamayacaklar diye saydık çoğunu. Parti üyesi olamayacaklar hemen hemen aynı zamanda istifa etmeden milletvekili adayı olamaz. Orada da hakim ve savcıları söyledik. Orada da yüksek mahkeme üyelerini söyledik. Orada da T S K mensuplarını söyledik. Orada da memurları söyledik, değil mi? Bunlar hem parti üye olamıyor hem de istifa etmeden milletvekili adayı olamıyor. Tek dikkat etmeniz gereken yer, parti üyesi olabilir dediğimiz öğretim elemanları parti üyesi olabilirler ama istifa etmeden milletvekili adayı olamazlar. Bir tek buna dikkat edin. Diğer liste aynı. Parti üyesi olamayacaklarla istifa etmeden vekil adayı olamayacaklar aynıdır. E bununla ilgili de seçim sürecinde belli bir sürede zaten Y S K gerekli açıklamaları yapar, istifa edilirler. Burada da bana gelen en çok gelen sorulardan biri, çok hani vatandaşlık için önemli olduğunu düşünmüyorum ama merak ettiğiniz için yanıtlıyorum. E, hocam istifa etti, aday oldu, seçilemedi, geri dönebilir mi? Gibi sorular. Burada arkadaşlar yargı ve asker tayfası geri dönemez. Aday istifa edip aday olduktan sonra yargı ve asker e, üyeler geri dönemez ama memur ve öğretim elemanlarının geri dönme olasılıkları söz konusudur diyebiliriz. Ve iki soru. Aday olduk, adaylığımız kabul edildi. Bir önceki videoda olduğu üzere bir şekilde bir seçim yapıldı ama ara seçim, ama genel seçim, ama erken, ama ertelendi. E, kişi vekil sıfatını ne zaman kazanır? <clears throat> Kişi milletvekili yetkilerini hangi andan itibaren kullanır? İki soru var. Biri çıkmış sınav sorusudur. Lütfen dikkat edin. Şimdi burada birincisi, milletvekili sıfatını kişi hangi anda kazanır? Ne demek milletvekili sıfatı kazanmak? Dokunulmazlığı, sorumsuzluğu ve maaşını hangi anda kazanır dediğimizde İl Seçim Kurulu seçildiğine dair tutanağı, ki bunu mazbata olarak da duyuyoruz. Mazbatayı düzenlediği an sıfatı kazanır. Dokunulmazlık, sorumsuzluk, maaş gelir. Sıfat bu demek. Mazbatayı alınca değil bakın, mazbatayı düzenlediği an ilçe seçim kurulu. Yani seçim sonuçları kesinleştiğinde diyor. Sıfatı kazandı ama yemin etmeden yetkileri kullanamaz. O yüzden ikinci bir soru ki çıkmış sınav sorusudur. Milletvekili yetkilerini kişi hangi andan itibaren kullanır? Yemin etmemiş milletvekili diye bir durum var arkadaşlar. Ne demek bu? Dokunulmazlığı var, maaşı var ama yemin etmediyse yetkileri kullanamaz. Mecliste söz alamaz, oy hakkı yok, çalışmaya katılamaz gibi. Ne zamandan itibaren? Anayasa madde seksen birdeki andı içtiği anda bu yetkilerini kullanmaya başlar diyebiliriz. Ve unutmayın, milletvekilleri sadece kendi bölgelerini değil, tüm milleti temsil ederler. Milletin temsili ilkesi var. Bu Kanuni Esasi'den beri böyle. Milletvekilleri seçildikleri bölgeyi ya da seçildiği ili, seçim çevresini değil, tüm ülkeyi temsil eder her biri. Buna milletin temsili ilkesi denir sevgili arkadaşlar. Milletvekili seçilme yeterliliği ile ilgili kısa kısa dikkat etmeniz gereken bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.